Evet dostlar, Kestel Yenimahalle merkezdeyim, öyle söyleyeyim. Hemen şura tarafta Çilek kafemiz var. Şöyle. Şimdi nereye gidiyorum? Pazara gidiyorum. Pazar pazarına. Pazardan birkaç şey bakacağım. Lahana falan alacağım. Lahana çok faydalı bir besin kaynağı. Onu almayı düşünüyorum eğer bulursam uygun. Şöyle apartmanların bahçelerine bakarak ilerliyoruz. Buralar işte gördüğünüz gibi hep böyle toplu konutlar. Ben de biliyorsunuz burada oturuyorum. Yeni Mahalle. Yeni Mahalle'de. Daha önceki videolarda zaten dolaşmıştık normalde buraları da. Şimdi pazara giderken ve pazarda biraz çekim yapayım dedim. Bakacağız bakalım. Bugün sabah yağmurluydu. Öyle çok şiddetli yağmadı ama yağdı. Yani toprağı ıslattı. Öyle söyleyeyim. Yukarıda yine bulutlar var. Şurada gördüğünüz gibi ama yağış şu anda yok. Hava güzel. Geçen gün birkaç gündür, üç dört gündür hava aşırı derecede sıcaktı. O yüzden pek dışarı çıkmadım, çıkamıyorum. Video çekimleri yapacağım normalde de sıcaktan dolayı çıkmıyorum, çıkamıyorum daha doğrusu. Yarın çıkmayı düşünüyorum bakalım kısmetse. Bazı yerlerde yine çekimler yapacağım.
Dediğim gibi bugün günlerden pazar. Ortam sakin. Çoğu insan evinde. Evet, bizim yukarıdaki büyük parkımız. Yukarıda hemen Köfteci Yusuf var. Böyle güzel havalarda parkta oturmak güzeldir tabii. Neyse. Biz pazara gidiyoruz. O yüzden bu taraflarda. Evet, burada kafelerimiz var. Yeni mahallenin kafeleri. Şöyle güzel. Oturup dinlenebileceğiniz, kahvenizi içebileceksiniz. Öyle güzel yerler işte. Neyse biz pazara bakalım neler var. Pazarımız da hemen şurada. Evet, sağ serbest. Burası da böyle. Kafelerin diğer arka tarafı. Ta karşıda Anadolu Lisesi var. Hasan Aslanoba. Bugün hava güzel. Bunaltıcı değil. Ne sıcak ne soğuk yani, öyle söyleyeyim. Tam gezilecek hava.
Evet, Kestel Belediyesi Kapalı Pazar Alanı ve Katlı Otoparkı. Evet. Pazarımıza geldik. Önce bir dolaşalım bakalım neler var neler yok. kırk lira otuz lira iyi. Yerli muz. Şeftalilerimiz. Kilosu elli lira şeftali. yetmiş liraya biraz daha büyük olanlar. Bugün burası şey olmamış, gelmemiş. Şöyle girelim bakalım. otuz lira tanesi. yirmi lira roka. İyi. Fiyatlar o kadar şey değil ya. Yüksek değil yani. Ya bak şu sandaletlerden lazım bana aslında var ya. Güzelmiş bunlar. Hocam siz mi bakıyorsunuz? Ne kadar fiyatları?
altı yüz elli.
altı yüz elli.
Hem de hakiki deri yani bir buçukluk ayakkabı Kinetics.
Kinetics evet. Güzel.
Şeyden, e, Flu'dan.
Belli. Belli zaten.
Heh, bulamayacağınız bir rakam.
Tamam. altı yüz elli lira sandaletler. İyi. Kinetics yani. Aman oyuncaklara bak. Salatalık on beş lira. Gayet güzel. Şeyler ucuz ya. Yeşillikler. Aa, bana şuradan, şundan lazım işte bana. Şundan alacağım bir tane. Lahana. Sonra ama. Üstadım ne kadar şu lahananın fiyatı? yüz lira.
Hakikaten şeymiş ya. Geçen hafta almıştım ben aşağıdan. Cuma pazarından seksen liraya almıştım. Fiyatı yüksekmiş yani. yüz lira bir lahana ya. Çok pahalı ama çok iyi, çok iyi. Yani çok faydalı bir besin kaynağı. Alacağım. Yani yapacak bir şey yok. O bana bayağı gider. Kocaman lahana. Daha küçüğünü bulsak tabii daha iyi de. Marullar iyi. otuz lira. Bugün balıkçılar da gelmemiş. Salata kırk lira. Az önce ilerideki on beş liraydı. Burada kırk lira var. yüz lira kayısı. Domates yetmiş lira. Ya dostlar biz bunları çok çok uygun fiyata yememiz lazım ya. Yani bizim gibi böyle bir ülkede bu tür ürünler çok ucuz olması lazım yani. Ama yetişmiyor mu? Nasıl oluyor ben de çözemedim bu işi ya. Hocam ne kadar lahanalar? altmış lira. Tamam, dönüşte bakacağım. Bak dört kilo yüz lira. Patatesler güzel yalnız ha. Hayırlı işler, kolay gelsin usta. Bulduk.
Patatesler ucuz ya.
İyi iyi, fiyatlar iyi. Karpuz. Karpuzu gördüm. Şimdi asker askerde biz böyle karpuz arabaları geçerdi, hemen vururlardı sağ olsunlar. Birer tane karpuz kapardık askerdeyken. Edirne Uzunköprü'de. bin dokuz yüz doksan beş yılında. Evet, pek fazla pazarda bazı bazı pazar yerleri gelmemiş. dört çift çorap elli lira. Vallahi bedava. dört çift çorap elli lira. Çok iyi.
on metre.
Ne alırsan ne istersen var.
on metre yetmiş lira. yedi buçuk metresi yetmiş beş lira.
Mandal.
Mandal gördüm, bizim yukarıda bir şey, şey var, komşu var. Mandal, ikide bir mandalları şeye düşüyor, bahçeye düşüyor. Topluyorum kenara koyuyorum onları. Almıyorlar daha, öyle duruyor. Pek umursamıyorlar herhalde. Aa, bak ne güzel kıyafetler dostlar. yüz lira. Vallahi çok güzelmiş. Yazlık bayanlar için. İnşallah. Bayan olsaydım bunu, bunlardan giyerdim işte. on numara ya. Rahat. Güzel yani. Yumurtalar. on beş tane yüz otuz. Güzel. İyi. Pazar bu kadar yani. Ufak buranın pazarı. Ama şey, fiyatları o kadar yüksek bulmadım açıkçası. İyi fiyatlar. Bak şurada lahanaya sordum. Şu lahanaya yüz lira dedi. İlerideki e, beyefendi dedi ki yetmiş lira. Hayır pardon, altmış lira. kırk lira fark var arada. O da lahana, bu da lahana. İşte bu tutarsızlığa kızıyorum ben yani. Sen niye yüz liraya satıyorsun arkadaş bu lahanayı? altmış liraya orada ileride işte. Alacağım şimdi oradan altmış liraya. Bak burada salatalık yirmi lira. Ispanak elli lira. Tatlı soğan on beş. E, bunlar ucuz. Roka, taze dereotu, nane yirmi lira, yirmi lira. Maydanoz on beş, iyi. Evet dostlar, yani dediğim gibi pazarımız bu kadar. Yayınımız da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ve beğeni yaparsanız da memnun olurum. Sevgiyle, saygıyla.